Üçüncü viteste maksimum kaç görüyor? Hadi bakayım bana meydan okuyanlar. Yapın lan bunları. Üçüncü viteste dördü istiyor ha. Ananı dörtle bile yiyor lan burayı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi final videosu ile birlikteyiz. Final videosu derken kanalı bırakmıyorum. Yanlış anlamayın. Arkadaşlar bu videoda e, araba kaçırma küfürlü serimizin altmış dokuzdan sonrasını çekmemiştim. Ben de böyle bir video çekeyim dedim. E, yarı final olarak, olarak düşünebilirsiniz. Zaten aracı şu an bu andan sonra zaten kaçırıyoruz yine. Daha babamı söylemedim. Öyle düşünebilirsiniz. Arkadaşlar şu an oruçluyum. Moralim cidden yok. Yani yorgunum aga. Yani bilgisayarda vakit geçirdim dedim. Araba şimdi geldi zaten. Böyle bir video çekeyim. Videonun başına koyayım. Bunu transitten sonra çekiyorum arkadaşlar. Aynı gün çekilmedi bu video. Arkadaşlar sizden bu videoya bin beş yüz like bekliyorum. Lütfen ama lütfen atın arkadaşlar. Oruçlu oruçlu ben elimdeki videoları montajlıyorum. Yani cidden canım çıkıyor zaten. Ee, yaklaşık bir buçuk iki saat önce montajım bitti. Bir tane videonun montajı bitti. Montajı derken proje olarak bitirdim yani. Tam çıkartmadım renderden. Arkadaşlar sizlerden dediğim gibi lütfen ama lütfen bin beş yüz like'a ulaştırın arkadaşlar bu videoyu. Rica ediyorum sizlerden. Arkadaşlar e, başlıkta Renault versus Ford yazabilirim. Ford e, zaten bizim benim kullandığım Ford. Renault ise arkadaşlar Dacia. Yani yolda karşılaşacağımız bir Renault. Onu da söyleyeyim, bizim Renault'u beklemeyin yolda. Marka farkı uyuyor. O yüzden böyle prim gibi oluyor ama değil arkadaşlar. Videoda Renault var, dikkat ederseniz. Tam sollamaya kalkacağım böyle. Aga sola döneceğim için yol bitiyor. Yoksa ben ona saplardım. <laughs> Neyse. Ee, ya kötü cümle oldu ama aga ne yapayım şimdi. Sizden bu videoya like bekliyorum arkadaşlar dediğim gibi. Ah, yeri geldi güldük, yeri geldi sövdük, yeri geldi arkamızdan illaki sövmüşlerdir. Ondan sonra kışın video attık, atamadık. Ee, aga güldük, eğlendik. Bir şeyler öğretebilmişimdir sizlere illaki. Sizlerden de gelen yorumlar beni mutlu ediyor. Ben size öğretiyorum, siz yorum atıyorsunuz. Beni mutlu eden bu oluyor. Beni like attığınız mutlu ediyor. Abone olduğunuz mutlu ediyor. Lütfen abone olmayı, like atmayı ve videoyu şu an arkadaşlar bu videoyu yapmayan arkadaşlar var. Bir kere şunu sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Hiçbir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Ya paylaşacaksın ki ben de izleneceğim. Arkadaşlar bu arada birkaç yorum almıştım. Aklıma takıldı, hemen söyleyeyim. İki lafı bir araya getiremiyorsun diyen arkadaşlar var. İki lafı bir araya getiremiyorum ama yirmi yedi bin kişiyi bir araya getirdim kardeşim. Neyse arkadaşlar, sizi böyle Ekranı böyle kaydırırım belki, böyle sizi videoyla baş başa bırakırım. bin beş yüz like bekliyorum arkadaşlar. Lütfen ama lütfen bu videoya bin beş yüz like gelsin arkadaşlar. Fazla konuştuk bilmiyorum. üç dört dakika civarı konuşma oldu. Ee, final yapmıyorum arkadaşlar. Komple final yapmıyorum. Sadece araba kaçırma küfürlü serimize e, yarı final yapıyorum. Normal final değil bu. Yarı final yapıyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda devam edebiliriz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ee, bir video çekeceğiz. Kamerayı bir kontrol edeyim. Müziğe bak ya. Müziği kısalım. Ufaktan gidelim. Video kısa olacak. Aga şuradan şunu kapatayım iki dakika bakayım nasıl görünüyor. Çünkü gözüme güneş vuruyor. Markete de uğrayacağım arkadaşlar. Oraları montajda keserim. Merak ettiğim bir şey var. Demeyeceğim. Belki yapamam. Onu deneyebilirim bu videoda. Şunu birazdan açarım. Hem de tip tip bakıyorlar ya. Ya aga. Millet affedersin sapık sapık şeyler yapıyor. Bir şey yok. Biz bunu kafamıza kamerayı taktık diye dikkat çekiyoruz. Tamam, kapatabiliriz. Aga bu araba güçlü. Tırmanıyor. Şuna baksana abi ya. Üçüncü viteste dört istiyor ha. Ananı dörtle bile yiyor lan burayı. İleriden döneceğim arkadaşlar. Hiç çekmemekten iyidir dedim videoyu. Üçüncü viteste maksimum kaç görüyor? Arkadaşlar. Uçuyor aga.
Ya abi ben bu arabayla mutlu oluyorum. Yol ver hacı dayı. Şuradan dönelim. Hani otobana çıkamıyorsun diyenler yapsın bakayım böyle araçta bunları. Konuşmayacağım arkadaşlar pek. Yakında efsane videolar gelecek. Hadi bakayım bana meydan okuyanlar. Yapın lan bunları. Hadi bakayım, hadi bekliyorum sizi. Ya hadi ya. Transit'in anası nasıl bellenir? <laughs> Arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın. Artık mahallede dolaştığımız yeter. Böyle yolların tozunu atalım dedim. Ben arabayı şuraya çekeyim, ne lazımsa alacağım.